Artık herkes gerçekleri görmeli. Dinin devri bitti zannedenler, ideolojilere inanmış olanlar, sosyalizmin, faşizmin, demokrasinin, kapitalizmin peşinden gidenler, artık dinle alakamız kalmadı diyenler, dinle bir yere varamayız diyenler, iyi anlasınlar. Avrupa ve Amerika hala meseleye böyle bakmaktadır. Hala asıl mesele din meselesidir. Ve Filistin'de FKÖ var. Batı Şeria'da Mahmud Abbas'ın liderliğini yaptığı FKÖ, Filistin Kurtuluş Örgütü, Yaser Arafat'ın kurduğu örgüt. İsrail, evet bazen onlara da darbe vuruyorsa da onlarla %80-90 anlaşıyor. Hamas'a yaptığını onlara yapmıyor. Neden? Çünkü FKÖ faşist, Arap faşistleri, sosyalist ve laik bir örgüttür. Onun için onları kendilerine yakın görüyorlar. Neticede FKÖ laiktir. Neticede faşisttir. Onun için onu kendilerine yakın görüyorlar ve Hamas'a olduğu kadar ona düşmanlık yapmıyorlar. Mesele neymiş? Mesele sadece Filistin toprakları da değilmiş. Mesele İslam ile küfrün savaşıdır. Allah bize haber vermişti. Allah'a güvenmedik mi? Bunların kalplerinde besledikleri öfkeyi, kini, gayzı, nefreti Allah bize haber vermişti.